You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Evet arkadaşlar. Bugün akşam, şu anda akşamüstü saat 6 gibi. Bir yerden bir arkadaşımız şu malzemeyi yolladı. Kendi YouTube kanalı da var bunun. Bu malzemeyi kendi yapıyormuş, özel satıyor. Benden rica etti. İlker dedi bunu dedi bir dene dedi. Bu çok başarılı dedi. Şimdiki yapacağımız şu. Bunu yani kargo ile şimdi geldi bu bize. Şimdiki yapacağımız arkadaşlar bu takıma göre bana malzeme de yollamış ama hani hariçten bağlayayım diye bu sinarit için Kuşadası'nda çok güzel iş yaptığı söyleniyor. Kendi takım yapmış sağ olsun bana yollamış ama bana biraz şey geldi, kalın geldi bu ipler. İğne de büyük geldi. Ben biraz yani ince çalıştığım için avcılıkta da biraz daha hani böyle değil de daha böyle hassas takımlar yapıyoruz. O sebepten biraz değiştirme kararı aldım. Şimdi bunun amacı şu. Gördüğümüz malzeme 250 gram kurşun şeklinde. Ama bundaki amaç ölü kalamarı, ölü sübyeyi canlı hale getirmek. Şimdi ben bunun başarılı olacağına inandığım için, hani başarılı olacağını düşündüğüm için hemen denize çıktım. Çünkü dediğim gibi bazı şeyleri deneyerek öğrenmemiz gerekiyor. Başka türlü öğrenemiyoruz. O yüzden bunu da denememiz gerektiğini düşünüyorum. Ona göre takım yapacağız. Şimdi yakında bir sinarit taşımız var. Ölü sübye getirttik hemen. Daha yeni ağlardan çıkmış ama ölü. Satın aldık. O sübyelerle beraber bu takımı yapıp suya indireceğiz. Eğer gerçekten avcıysa bu sinariti tutacak. Ama bunu denemeden bilemeyiz. Bakın şurasına takıyorum. Aslında onun bana dediği orasına takmak ama Sanki buraya takmak daha mantıklı geliyor bana, bilmiyorum. Şöyle. Bunu deneyerek öğreneceğiz doğruyu yanlışı. Hiç denemediğimiz bir şey. Bakın şöyle halka halinde yaptım ama iğneler eşit olmalı. O yüzden vazgeçtim. Şöyle. Bakın iki iğneyi bağladım birbirine ters olarak şöyle. Bu da öyle bağlamış. Ama iğneler büyük geldi bana. Yani o iğneler çok ikna etmedi beni. Bakın bu iki iğneyi halka yapıyorum. Burasına takmış o. Yani buraya da olabilir. Bilemiyorum. Buraya takalım. Adam yapmış. Bunu da sebepsiz koymamış. Şimdi bunun amacı o arkadaşın dediği ölü yemi canlı hale getiriyormuş. Yani ölü gibi ölü olan sübye buna takıldığında verdiği aksiyon canlı sübye gibiymiş. Dolayısıyla bu neyi bize gösteriyor? O zaman bizim artık ölen balıklarımız, yani ölen yemlerimizi de değerlendireceğimiz anlamına geliyor. Bunun ne kadar başarılı olacağını az sonra göreceğiz. Evet, ben de böyle yaptım. Sübyeyi buraya takıp bıyıklarının yanına da onu göstereceğim size. Şunu takacağız. Bizim normalde kalamar takımına yaptığımızın değişiği. Buraya da olta takacağız. Bağlayacağız. Takımı şöyle yaptık. Buraya da misnayı bağladım. 3 kulaç siguar kullandım. Pinkini. Ben siguar kullanıyorum. 1, 2, 3. Buraya da halka yaptım. Halkayı da kamışa geçiriyoruz. Çok basit. Evet. Şu anda bu hazır. 3 kulaç. Şimdi buraya sübye takıp bunu taşa direkt indireceğiz. Taşın tepesinde dolanacağız. Eğer başarı varsa buna balık gelecek. Yok gelmiyorsa birkaç kere daha deneriz. Başarılıysa göreceğiz. Başarısızsa geçmiş olsun. Bir daha kullanmayacağız. Ama ben bunun başarılı olacağını düşünüyorum. Bana da mantıklı geliyor. Yani mantıklı gelen her şeyi yapmak lazım. Deneyerek göreceğiz. Şimdilik size yani şimdilik videomuzu kapatıyoruz. Hatta şunu da unutmayalım Efe bak. Şu da kalamar içinmiş. Renk için. Biz bunların hepsini deniyoruz. Kalamar için, bu sübye için renk olarak. Biz bunların ikisini de deneyeceğiz. Eğer başarı sağlarsak hepiniz göreceksiniz. Hepinize tavsiye edeceğiz. Yok başarısız olursa da zaten başarısız olduğunu da söyleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Hepinize rast gelsin.
Evet arkadaşlar, sübyemiz bugün çıktı. Bize anlattılar, bunu böyle takacaksın dediler. Taktık. Sonrasında bu iğneleri şöyle, şöyle, bunları da taktık. Şimdi aksiyona bakalım. Bakın. Görüyor musun? Canlı gibi. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım neler oluyor. Aksiyon bu arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. İnandığım her şeyi yaparım bu denizde. Ben buna inanıyorum. Şimdi bir sinarit alacağımızı düşünüyorum. Bekleyelim görelim. Çok değişik bir duygu. Bazı şeyleri böyle ilk denemek çok güzel oluyor kendi adıma. Bunu da başaracağımızı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. İnşallah bir şey olur. Bütün dostlarımıza tavsiye ederiz. Rastgele. Evet, geldi bir şey arkadaşlar. Bekledik bir 15 dakika. Bir şey bindi, merakla bekliyoruz. Bak Müslüm, görüyor musun kalamayı biraz kaçıyor. Senin balık kaçırmanın sebebi kalamayı çok kasma. Ah, kaçtı. Kaçtı. Bu ilk tecrübemiz. Kaçırdık arkadaşlar. Of. Kamışlar biraz yoruyor. Neyse, bir daha yemimiz var, atacağız. Bu sefer alırız. Ha, var. Dur. Bu kepçeyi kaçtı zannettik. Koparmış. İki taneymiş. Tabii. İp ince geldi. İki balık geliyormuş. Farkında değilmişiz, biri gitmiş. O yüzden boşlamış. Vay be. Bu da güzel bir şey. Değil mi?
Evet, çifter çifter çek.
Balık da iri balık. Hemen bir daha deneyeceğiz. Yalnız ipleri kalınlaştırmamız lazım. Bu ip olmaz. Tabii tecrübeyle bakın. İp ince olunca hemen koparmış, kesmiş. Biraz kalın ip kullanmam lazım. Bunu yollayan arkadaş kalın <laughs> biz incelttik ama o da çok kalındı. Deniyoruz, atıyoruz, balığımıza bakıyoruz rastgele. Arkadaşlar her zaman şunu söylerim. Denizde takımı çok iyi olacak. Küçük bir hata yaptık. Aslında büyük bir hata yaptık. Biraz daha kalın ip koymam lazımdı. Baştan sağma davrandım.
Bedelini ödedik.
Oğuz abi dinlemedim.
O da çok kalındı bağladığı. Evet, bu takımları yapan da Oğuz Bey. Takımın başarılı olacağını tahmin ediyordum da bu kadar güzel olacağını bilmiyordum. Evet, takım gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Ama dediğim gibi o ip bana biraz kalın geldi gözüme. Ama olurmuş. Yani o ip de olurmuş. Ben biraz kendi bildiğimi yaptım. Ama bu ip olur. İki tane dekoy koyuyorum karşılıklı. Böyle olsa evet. Güzel bir sinarit bekliyorum şimdi. Gelir mi? Gelir. Varsa gelir. Evet arkadaşlar. Demin iki tane bir arada gelmiş. Şoktayız. Ama sonuçta takım iş yapıyor mu? Yapıyor. Biz bunu gördük mü? Gördük. Bizim için önemli olan bu. Geri kalan hepsini hallederiz arkadaşlar. Şimdi taşa gidiyoruz. Çok şahane bir sinarit avıyla size dönüyoruz. Maşallah. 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 Güzel. Güzel. Dönmüyor değil mi Müslüm? He? Evet. Yem dönmüyor arkadaşlar. O çok önemli. Şimdi eğer yem takıldığında şöyle dönseydi o iş olmazdı. Ama bu yem dönmüyor. Dolayısıyla aşağıda düzgün geliyor. Düzgün gelen yemin de avcılığı büyük çok oluyor. Yem döndü mü balığı kandıramıyorsun. Haydi rast gelsin Aydın Efe. Arkadaşlar bayağı denedik ama olmadı. Bir iğne yani iki tane balık çekiyorduk. Biri koptu aynı anda. Bir mercan aldık, başka bir şey yok. Yarın sabah bir daha deneyeceğiz. Rast gelsin bakalım, vazgeçmemek lazım her daim. Evet, hepinize günaydın arkadaşlar. Sabah saat 6 sabahın, yani sabahın 6'sı. Dün bahsetmiştik bu malzemeden. Dün de çıktık, attık. İki tane mercan geldi kiloluk. Bir tanesi yani o da yolda birini kopardı. Aynı anda iki tane geldi böyle. Biri koptu, biri geldi balıkların. Fakat dün sıcaktı. Belki balık olmaz dedik. Şimdi gidiyoruz. Sadece bunu denemek için. Yani ne yaptığını görmem lazım.
Bir sinarit taşına indireceğiz. Sabah suyu sinarite bakacağız. Bakalım ne olacak. Hepimize rast gelsin. İnşallah başarılı olur. Biz de bu başarılıymış deriz. Değilse de zaten yayınlamayacağız bile. Evet arkadaşlar. Bugünkü tuttuğumuzu görüyorsunuz. Güzel balık. Bugün de inşallah sabah sabah geldik. Bu takımın iş yapacağına inandık. İnşallah iş yapar bakalım. Şimdi yine bir taşımıza geldik. Takribi 85 metrede. Şöyle. Güzel. Bakalım nasıl çıkıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Canlı gibi hareket ediyor. Şimdi deneyeceğiz. İnşallah başarılı olur bakalım. Rast gelsin. Arkadaşlar yaklaşık 40 dakikadır deniyoruz. Bir tane iri balık geldi, yemi aldı. İkinciye yem taktım. Yani gelmedi. Yine bu takımı çalışacağını düşünüyorum. Bugün tutamadık. Elimizden geleni yaptık. Ama aşağıda balık var. Bunun aksiyonunu beğenmedi. Çünkü geldi balık. Yani ilkinde yemi aldı, yedi de ikincide atlamamış olması çok garip. Yani bilemiyoruz balık psikolojisi hani nedir ne değildir. Zaten o kadar hani detaylı bilsek sıfır hatayla iş yaparız. Genelde deneme yanılmayla oluyor ama tabii içinde hani bunun aşağıdaki o balığı kandırma aksiyonunu filan biraz hassas yapmak lazım. Dediğim gibi bir tane iri balık bir bindi. Fakat tasmalayamadan yemi aldı. Yani çok ani oldu. İkinci de olmadı zaten. Şimdi havalar çok sıcak. Meralar kısın. Yani verimsiz. Aslında balık var ama yemiyor. Çok nazlı yiyor.
Hani biraz Ağustos'un sonuna doğru balıkçılık hızlandığında o zaman bunlar çok iyi iş yapabilir. Onun için biz vazgeçmeyeceğiz. Baksana şuna, canlı gibi duruyor. Yani buna gelmesi lazım. Mantıksız gelmemesi. Gayet güzel çalışıyor. Görüyor musun? Aşağıda da böyle geliyor bu. Yani buna bu hayvanın binmesi lazım normalde. Dediğim gibi bir tanesini aldı. Bayağı bir canlı. Bir de aşağıda böyle salladığımızı düşünsene mürekkebiyle beraber. Bayağı güzel. Fakat olmadı. Denemeye devam. Bugünlük bu kadar. Biz paydos ediyoruz. Yani gelmesi gereken sürede gelmedi. Başka zamanda başka yerde deneyeceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Rastgele.